Merhabalar, bugün sizlere Gareth Frank Bale hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. 16 Temmuz 1989 doğumlu Gareth Bale, sağ kanat mevkisinde oynayan Gallerli milli futbolcudur. Real Madrid'den kiralık olarak Premier Lig takımlarının Tottenham Hotspur'da forma giymektedir. 16 yaş 275 günlükken 17 Nisan 2006'da Southampton adına ilk maçına çıktığında Southampton takımı adına forma giyen en genç ikinci futbolcu oldu. 6 Ağustos 2006'da Bale ilk golünü durumu 1-1'e getiren frikik golüyle Derby County'ye karşı attı. Maç 2-2 sonuçlandı. 2006-2007 sezonunun ikinci maçında diğer bir frikik golünü Coventry City takımına karşı attı. Bale'in frikik uzmanlığının ünü West Albion'a attığı gole daha da arttı. 16 Aralık 2006 itibariyle Bale Sunderland'e attığı birer golle gol sayısını 5'e çıkardı. Aralık 2006'da Carwyn James ödülü olarak bilinen BBC 11 Galler Yılın Genç Sporcusu ödülünü kazandı. Daha sonra Tottenham'a transfer oldu. Burada 7 gole ulaştı fakat esas olarak Inter'e 4-3 yenildikleri maçta dikkatleri üzerine çekmişti. 6 sene boyunca Tottenham Hotspur'da forma giydi. Sol kanat dışında sağ kanat ve forvet arkası mevkisinde oynadı. Üstün başarısıyla herkesin dikkatini çeken Bale 1 Eylül 2013 tarihinde 100 milyon euro bonservis ücretiyle Real Madrid'e transfer olarak Cristiano Ronaldo'nun en pahalı futbolcu olma unvanını elinden aldı. Transferi hem Tottenham hem de Real Madrid kulüplerinin resmi sitesinden duyuruldu. 1 Eylül 2013 tarihinde Bale Real Madrid ile 6 yıllık sözleşme imzaladı. Transfer ücreti olarak Tottenham'a 100 milyon euro ödendi. Bale yaptığı ilk açıklamada benim için Real Madrid'de oynamak büyük bir düştü ve gerçekleşti sözlerini kullandı. 14 Eylül 2013 tarihinde Villarreal ile yapılan lig maçında Real Madrid adına ilk kez forma giydi. İlk golünü de bu maçta kaydetti fakat 2-2 beraber sonuçlanmıştı. Bale 17 Eylül 2013 tarihinde Real Madrid adına ilk kez UEFA Şampiyonlar Ligi'nde forma giydi. 5 Kasım 2013 tarihinde Juventus ile karşılaşan UEFA Şampiyonlar Ligi maçında da Real Madrid adına ilk kez UEFA Şampiyonlar Ligi golünü bu maçta attı. Maç 2-2 berabere sonuçlandı. Bale 2014 UEFA Şampiyonlar Ligi final maçının uzatma dakikalarında bir gol atarak takımının kupayı kazanmasına katkıda bulunmuştur. 19 Eylül 2020 tarihinde Bale kiralık olarak Tottenham takımına geri dönmüştür. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.